Merhaba Günebakış izleyicileri. Bugün Trabzon halkına hafta sonu oynanacak Trabzonspor-Fenerbahçe derbisini sorduk. Hadi başlayalım.
Çok heyecanlıyız. İlk defa böyle büyük bir maça yani katılacağız. Mutluyuz, heyecanlıyız. İnşallah kazanırız yani. Ben de aynısını düşünüyorum. İnşallah kazanırız. Yurt dışından ta buraya kadar geldik maç için. İnşallah kazanırız.
Vallahi ben Göztepe deplasmanında kaybettik. Orada kaybetmenin 10 kişi olduğumuz için onlar biraz anormal buldum. Yoksa İzmir deplasmanında kaybetmek çok da şey değil. Ama burada bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. 2-1 alırız. Vişça'dan da bir gol bekliyorum. Sonra da burada Rize deplasmana gideceğiz inşallah. Zaten her maça da gidiyoruz. Bakalım takım pek iyi gitmiyor ama belki derbiyi kazandıktan sonra Şenol Hoca iyi bir seri yakalar. Avrupa'ya gideriz inşallah diyorum.
Trabzon.
Neden?
Çünkü Trabzon kadrosu güçlü.
Peki Fenerbahçe'yi her zaman yenmeli mi Trabzon? Yani,
Yener.
Maça gidiyorum.
Gidiyorsunuz maça. Çoğu maça katılıyor musunuz peki?
Giderim. Katıldım, iki maça gitmedim. Moralimi bozuyorlar. Ben çocuklarım, torunlarım hep maç hastası, beyim. Hep kombilerimiz var. Ama bu maçtan pek mutlu değiliz ama Allah bize yardım etsin.
Yani inşallah kazanacağımızı düşünüyoruz ama yani Fenerbahçe'de zorlu bir rakip. Burada da gene bir puan bile alsak bizim için gene iyidir. İnşallah yeneriz. Yani şöyle, her zaman bir İstanbul takımlarına karşı bir hırçınlığımız vardı bizim. Yani bundan dolayı da kazanacağımızı düşünüyoruz. Bir umut değil yani. İçimizden geliyor. Özümüz bu.
Özellikle Fenerbahçe olunca durumlar değişiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Umutluyum, inşallah kazanırız. Bu kadar.
Ne olacağı belli de yeneceğiz de.
Kesin konuşuyor.
Kesin tabii ki de canım. Olmadı yarıda kalacak da maç yapacak bir şey var mı?
Yarıda kalacak derken neyi kastediyoruz?
Ama yani şimdi onların bir de
Sahaya atlayacağız yine. <laughs>
yok, öyle bir şey tabii ki de yapmayacağız. Öyle bir şey kınıyoruz tabii ki de hep birlikte ama onların bir tane oyuncuları var yani 90 dakika top oynamaz ama herkesi karıştırır. Öyle bir şey yapmasa yani kimse de ona ayak uydurmaz yani.
Mert Hakan bu. Mert Hakan yandaşı diyor.
Bizim için lig şu anda zaten gerçekten zor durumda geçiyor. Şenol hocamıza da hak veriyoruz. Sıkıntı yok. Yapılan transferler, yapılan oyuncular hepsi şu anda yani hüsran gibi bir şey, öyle söyleyeyim size. Şu anda takımda Nwakaeme geldi ama besleyecek adam yok. Forvetimiz daha aktifleşmeye başlamadı. Derbiyle ilgili şunu söyleyecek olursak Trabzon şehri her zaman Fenerbahçe derbisine hazırlıklıdır. Her zaman yani Fenerbahçe'nin kadrosu ne kadar kaliteli olursa olsun burası Trabzon. Buradan kolay çıkış yok. Futbol olarak yani öyle şey olarak söylemiyorum. Biz 1-0, 2-1 Trabzonspor bu maçı en kötü yine berabere bitirecekmişiz gibi düşünüyoruz yani.
Vallahi Şenol Güneş'e güveniyoruz da Şenol Güneş de aynı Abdullah Avcı gibi yani hiç değişen bir şey yok. Nasıl yok diyeceksin. Savunmada Mendy oynamaz bir kere, savunmaya kimi koyarsan koy Mendy Trabzon'da orta sahada oynar. Eğer Trabzon maç kazanmak istiyorsa Mendy'yi orta sahaya, yeri gelirse çift forvet, aynı Galatasaray'ın yaptığı gibi çift forvet oynamak zorunda. Ya bu kadar.
Oynanan futboldan kimse tatmin olmadı, memnun değil. Gerçekten yani bir sıkıntılar, sorunlar var. Ama zor düzelir bu sezon. Artık bu sezonu kaybettik gibi sanırım.
Peki buraya özel geldiğinizi söylediniz.
Evet, kendim Afyonkarahisar'da görev yapıyorum. Isparta'dan özel maç için geldim. Önce TS Club'ı ziyaret ettim. Hani katkıda bulunuyorum, bir şeyler aldım. Maç biletimi de dün almıştım zaten. İnşallah iyi bir netice olur, zevkli olur. Dostluk kazansın yani.
Özellikle Fenerbahçe Trabzonspor için mi geldiniz? Ya bu
Hayır hayır, ben hem gezmeye geldim. Kızım burada okuyor. Maçta ona denk gelmiş oldum. Zaten çocukluğumdan beri Trabzonspor'um, ona gönül verdim. Şampiyonluk yıllarından da olduğu için oradan beri.